Yeni, arkadaşlar yeniden merhabalar. Bugün yeni dersimiz yeni üçgenler, konumuz formül. Yine yeni bir üçgen formatta karşınızdayız. Yine böyle iki iç açıortay bir açı yapmış. Y O'yu oluşturmuş. O da iki iç açı bir de ayrıyeten X'i oluşturmuş. Bu açıyı şimdi hepimiz, yani format şu arkadaşlar. Sinüs, yani iki iç açıortay bir açı yapmış. Buna Y diyoruz. Bu iki açıortay dışında bir de bir X açısı var. Bu açılarda bir formülle ispatlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu analitik olarak ispatlayacağız. B noktasını orijin olarak sıfıra sıfır kabul ediyoruz. A'ya A B diyoruz. C'ye C D diyoruz. Tamam. C'ye E F diyelim. D'ye C D diyelim. Bu konudaki formülümüz arkadaşlar A E artı B F bölü C E artı D F eşittir A B çarpı kosinüs iki M C B D çarpı kosinüs M. Formül bu. Yani A noktasındaki A B noktası dersek, C'ye de E F, D'ye de C D noktası dersek her ikisinin absislerini ordinatları çarpıp topluyoruz. Aynı şekilde C'lerin de absislerini ordinatları çarpıp topluyoruz. Tabi B noktasına kesin orijin kabul edeceğiz. Buna göre A B çarpı kosinüs iki M, B D çarpı kosinüs M şeklinde bir formül arkadaşlar. Bu şekilde. Ya bulmak kolaydır. Mesela buraya atıyorum sen beş dedin. Buraya üç ya da dört diyebilirsin mesela. Oraya üç ya da dört diyebilirsin. Tabi o zaman D ile C'yi de ona göre ayarlaman lazım. Bu şekilde. Ya da mesela diyelim ki buraya dört dedim. Zaten aynı doğru üzerinde ondan dolayı dörde sıfır diye bilirsin. Tabi diğer noktalarda uygun olacak şimdi ayarlamam lazım.
Mesela kesinlikle D'nin e, apsisi C, C'nin yani apsisinden küçük olmak zorunda. Büyük olursa üçgen dışına taşmış olur. Ona göre ayarlamak lazım ama onun dışında yani bu formatı yakaladıysansa ve B, B noktasında orijin kabul ettiysense formül A E artı B F bölü C E artı D F eşittir A B vektörün uzunluğu çarpı kosinüs iki M artı B D vektörün uzunluğu çarpı kosinüs M. İspat nasıl? Gelin onu yapalım. İspat arkadaşlar, analitik geometri dersi gördüyseniz basit şekilde. Şimdi A'dan B'ye bir vektör çizelim. Burada B'den C'ye bir vektör çizelim. B'den D'ye de bir vektör çizelim. Burada üç tane ana faktör, bu üç vektör. A B vektörü nedir? Apsisler sıfır sıfır olduğundan dolayı zaten A ile B noktası. B D vektörü nedir? Zaten apsis şey başlangıç noktası sıfır sıfır olduğundan dolayı C, C'ye D noktası. B C vektörü nedir? Yine başlangıç noktası zaten sıfır sıfır olduğundan dolayı. Ha, bu arada bu A B değil, özür dilerim. B A olacak. B A vektörünün noktaları A B'dir. B D vektörünün noktaları C ile D. Sıralı ikilisi. B C vektörünün sıralı ikilisi ise E ile F. Bu şekilde. Tabi hepsinde başlangıç noktaları B olacak. Orijin. Orijini sıfır yapma sebebimiz, amacımız yani işlem kolaylığı olsun diye. Yoksa orijini iki üç yapsan da dünyanın sonu gelmez ama mesela A'yı C'yi ona göre ayarlamak lazım. İş daha da karman çorman olabilir. O yüzden B'yi biz orijinde kabul ediyoruz. Geri kalanları noktaları kabul, geri kalanları da sıralı ikili oluşturarak formülü üretiyoruz. Şimdi şöyle bir formül vardı hatırlarsanız. A B'nin iç çarpımı, skaler çarpımı, C D'nin skaler çarpımı eşittir ne? A B vektörü çarpı C D vektörü çarpı kosinüs beta. Kafa karışmasın diye beta diyeyim. Beta nedir? Her iki vektör arasındaki açıydı. Bu da böyle. A, B, C, D, F sıralı ikililerimiz var. Bu sıralı ikilileri e, yani A, A, C, D, D'ye bir nokta belirledik. Tabii uygun noktalar. Bu uygun noktaya göre şimdi, şimdi birazdan Formülü oluşturacağız. Yerine yazacaksın. A, A B sıralı ikilisi şey A B diyorum hala. B A sıralı ikilisi virgül B C iç çarpımı neye eşittir? B A uzunluğu, zaten B A uzunluğu ile A B uzunluğu aynı. B C uzunluğu çarpı kosinüs iki M. Niye iki M? Çünkü arada iki M açısı var, dikkat edersiniz. E, B, A, B, C nedir? Bir şeyin skaler çarpımı neydi? Absisler çarpımı artı ordinat çarpımıydı. Ve onların toplamıydı. Absisler çarpımı ne? A C. Burada ordinat çarpımı da B D. Bunları topluyoruz. Daha sonra B A uzunluğu çarpı B C uzunluğu çarpı kosinüs iki M. E bu bir kenarda dursun. Şimdi B D ile B C'ye bakalım. B D neydi? C D. C, C D'nin yani B A yazacağımızda burada B D yazacağız. Fark bu. Herhangi bir başka bir fark yok. Skaler çarpımı nedir B D ile B C'nin? Çünkü her iki vektörün açısını buluyoruz ya. Skaler çarpımı nedir? C E. İşte absislerin çarpımı C E. Ordinatlar çarpımı nedir? D F. Eşittir. Yine B D uzunluğu çarpı B C uzunluğu çarpı kosinüs. Aradaki açı burada M olduğu için M diyeceğiz. Aradaki açıları bir oranlayalım. Bu da toplam olduğundan dolayı tabi yok edemiyorum burada. Çarpım olsun yok edersin. Burada çarpım olduğundan da yok etmeler var. B C'leri birbirini götürdü. A C artı B D bölü C E artı D F eşittir. B A çarpı kosinüs iki M bölü B D çarpı kosinüs M. Durum bu. Yani bu bana formül bana şunu söylüyor. İç çarpı B D vektörü iç çarpım dışında bir etki formüle yaratmaz. Durum bu. Yani iç çarpımda mevcut söylüyoruz. Onun dışında yaratmaz. Tabii ona göre şeyleri ayarlayacaksın. Mesela D kesinlikle üçgen arasında bir yerde olacak. Bu üç açıortay sağlanacak gibi.
Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, formül bu. Yeni formül varsa söyleme, yeni formüllerle görüşmek üzere, yeni keşiflerle görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani bunları biz anlatıyoruz ama sizden ricam bu hırsızlık, hırsızlık yapmayın. Bazı üçkağıtçı kişiler görüyor. Şimdi onu burada söylemeyeyim yine. De formülü söylerim diyor size hocam diyor. Formülü söylüyoruz, ondan sonra e, ondan sonra ben yapmış, ben yapmışım gibi anlatırım diye ben bir de yanımda utanmadan söylüyorum. Yani böyle kişilerimiz var, şimdi ismini burada söylemeyeyim. Yani bu yaptığınız eğer yaparsanız bu gayri ahlaki olur. Yani ya, sonuçta bir yemek gayri ahlaki bir durum olur. Yani insanlık değeri olan insanlık değerini taşıyan zaten böyle bir şey yapmaz. Başkasının emeğini çalmaz yani. Ya ben şunu da söylemiyorum. Gidin benim ismimi her yere söyleyin, şey yapın da demiyorum. Daha o seviyede değil zaten. Riyakarlık da yapmayı istemem. Allah beni kibirden koydu, riyakardan, riyakardan, işte obsesiflikten, ne bileyim egoistlikten muhafaza eylesin ama yani emek hırsızlığı da yapmayın aslında. Kendiniz kaybedersiniz. Yani insan kendisi de alay eder. Yaptığı şey kendisi de şey yapar. Tamam, tebliğ edilmelidir. Karşıdaki kişiyi tebliğ etmeliyiz ama yani dayağı sen yersin tabi caizse. Böyle yaparak zeki olmuyorsun. Tam tersi kendine zarar veriyorsun. Böyle. Böyle sırıtarak şey yaparak bir yerlere böyle yani şey, şey gibi sırıtarak şey yaparak kandırarak insanlara kandırarak yani insana zarar vermiş gibi gözüküyorsunuz, aslında kendi kendinize zarar veriyorsunuz. Tam belki o anlık insan zarar görür ama ondan sonra vefat ettikten sonra hayatta zaten Allah'ın hesabını soracak. İnşallah. Herkes herkesi kandırır. Hiç kimse Allah'ı kandıramaz. Bunu da söyleyeyim. Neyse, görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.